Hidrojen, periyodik tablonun ilk elementi, sembolü H ve atom numarası birdir. Renksiz, kokusuz, tatsız bir gazdır. bin yedi yüz altmış altıda Henry Cavendish tarafından keşfedildi. Antoine Lavoisier, bin yedi yüz seksen üçte bu gaza hidrojen adını verdi. Suyun elektrolizi, doğal gaz reformasyonu, biyolojik yöntemler ve fotoliz ile elde edilir. Su ve organik bileşiklerde, evrende, yıldızlarda, gaz devlerinin atmosferinde ve yeraltı gaz yataklarında bulunur. Amonyak üretimi, hidrojenasyon, metanol üretimi, yakıt hücreleri, petrol rafinerileri, uzay araştırmaları ve hidrojenle çalışan araçlarda kullanılır. Dünyadaki elementlerin yüzde yetmiş beşini oluşturur ve suyun iki ana bileşeninden biridir. Gelecek videolar için takipte kalın. Kimya Günlüğü'nde her gün yeni bir element keşfedin. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.